Gayrimenkulü satarken değil, alırken de yapmanız gereken hesaplar var. Nasıl mı? Gerçek kişiler gayrimenkulleri 5 sene içerisinde sattıkları takdirde gayrimenkul değer artış kazancına tabi oluyorlar. Gayrimenkulü alırken gerçek değerinden kaydettirmediğiniz takdirde bakın nelerle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. 53 ay önce 2021 Temmuz ayında bir gayrimenkul aldığınızı ve İstanbul ortalama fiyatlarında 640 bin liraya o gayrimenkulü aldığınızı varsayalım. Ve bugün aynı şartlarda konut fiyat indeksine göre değerini 5 milyon 500 bin liraya çıktığını ve bugün bu değerle sattığınızı farz edelim. Bu durumda ödeyeceğiniz vergi 210 bin lira oluyor. Ancak ilk alırken bugünün koşullarında 110 bin liralık tapu harcını 55 bin liraya düşürmek için gayrimenkulün değerini 640 bin lira değil de 300 bin lira olarak gösterdiniz. Bu durumda ne kadar değer artış kazancı vergisi ödeyeceksiniz biliyor musunuz? Yaklaşık 1 milyon lira. Yani tapu harcını yarı yarıya düşüreceğim derken değer artış kazancı vergisini 5 kat arttırmış oluyorsunuz. Sizce gerçek değerden kaydettirmek mantıklı değil mi? Yoksa siz alırken ne yaptıysam satarken de onu mu yaparım diyorsunuz? Yorumlara yazın.